Yangın Ali! Beyefendi sen neredesin ya, sabahtan beri seni arıyorum.
Mahalledeyim abi, hayırdır?
Al.
Ne yapacağım abi ben bunu?
Kartını sok, çalıştır kardeş.
Derya Hanım.
Yandık yandık. Hırsızlara dostlar! Hırsızlar!
Öldün, sen öldün.
Sen öldürdün beni.
İyi misin? Bir şey mi oldu? Ne işin var bu saatte burada?
Yok, bir şey olmadı. Nasıl geçti gece, nasıl geçti? Amacın ne senin?
Kenan sen sarhoş musun?